Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size ne yapacağız? Bugün size bir de M S N kişiyle maç yapmıştım. Evet. Sonra bugün Luis Figo ile maç yapacağız. Figo'yla kaç maç yaptım bilmiyorum da bayağı yaptım yani, ondan fazladır. Ya da M S N maçında da onunla onunla oynamıştır arkadaşlar. Bak yirmi maça çıkmışız yani. otuz iki kırk yani. seksen altı, seksen dört. Arkadaşlar öyle düşünün. Figo'ya maç ilk on birde duracak Messi yerine. Hatta Ronaldo burada dursun. Nunez bak. Da Suarez de oynatacağım. Ne Messi nereye döndü arkadaşlar? Ve Nunez'i orada oynar mı? Oynamıyor. Nunez nerede oynuyor? Hmm. Bu aa, he. O zaman arkadaşlar Nunez'i de Messi burada oynatayım. Ve arkadaşlar bugün video çektiğimde şuradan bakarsınız altı saat otuz bir dakika. Hemen yani oyun batıma gidecek. F yirmi dörtte. Videonun başlığı muhtemelen şey koyarım arkadaşlar. Efootball yüz video ilk maç, Efootball yirmi dört final. Zaten final olmuyor yani, finalde yirmi dört çıktı o yüzden. Sen buradan batım olursa yani önceden batımda oyuna girip deneme maçı yapabiliriz. Bunu turnuvasını yaparım arkadaşlar. Taşladı botlar ama olsun yani. Yorumlara yazın böyle. Mesela şey, tura çekti çark çevirme diye bir şey var. Oradan mesela Fransa'dan Paris, yani Paris'e e, Messi derdi arkadaşlar. E, sonra yine çeviririm. Saat ilk neredeyse o takımda oynarım. Muhtemelen öyle arkadaşlar. Şimdi kadromuz, şimdi maça geçeyim. Evet arkadaşlar, geldik. Rakibimiz. Bunlar zaten yıldız ama olsun. Önümüzü tutuyordu bunun. Hadi formamızı alalım. Bunu alalım, siyahlar. Kaptan Ronaldo. Satayın arkadaşlar. Zaten çok iyi bir oyundu. Yani derslerde de bu oyunda böyle çok sayı mani ve Legend News. Arkadaşlar Legend tutartamayanlara söylemek isterim ki kusura bakmayın yani tutmaz ama şimdi düşünün, eFootball yirmi üç oynuyorsanız yirmi dörtte oyun beleş bize verecek bana da öyle. Ama oyun hep Neymar veriyor, Messi veriyor. Messi'nin yani verdi yani. Muhtemelen Arabistan'a giden ünlü futbolcular. Üçü Benzema, Neymar ve şey dedi. Bana da Ronaldo'nun değilmesi lazım. Çünkü Ronaldo çok uzun zamandır gelmiyor yani.
Kartı da delmiyor yani derdi de bantıda doksan dokuz bu böyle yüz olmalı bence. doksan dokuz da olsa iyi yani. Ona, o nasıl reklamı? Neuer. Şimdi bu maç yüz video. yüz videoyu böyle şey yapmamız. City video. Ah. Rodri. Tadic. Mateus. Alman Mateus Legend D. Yine Mateus orta saha. Messi yine verdi Suarez. No, Neymar. Suarez. Neymar. Şarjımız az, o yüzden video çok uzun tutamam. Ve U S D'de çayımı deneyecektik. Olmadı. Şimdi. Ve fay. Fay değil mi? Fay. Free atarsa videonun bası belli. Ne? Ama arkadaşlar dördü ne siz? Ben, ben koşuyorum, adam ona veriyor. Bunu Konami'yi düzeltmesi lazım yani. Atattayız mesela. Tosuyorum. Ya Mbappe'yle bu tuttu. Tosuyorum. Dur Neymar, Neymar. Neymar. Bir plase deneyecektik, olmadı. Ve yine atlayam onların tarafında. Upamecano adası almayın yani. Meccano hayatım benim oyunda gördüğüm en sevmediğim stoperdir herhalde. En sevmediğim iki stoperden biri. Birisi Martinez, Martinez severim ama o yüzden kornerden doğru yedi oynayan maçta tabii. Ben çok sinirliyim ona. Luis Figo, Luis Figo, Luis, Luis, Luis Figo, Luis, Luis Figo. seksen altı doksan altı fark etmez baba. Tutarız tam buradan. Luis Figo. Bom. Yani çok güzel bir goldü. yetmiş metreden bir gol gibidir bana göre yani.
After twenty-seven minutes is number twenty-three.
Ve bu video arkadaşlar ya söylemedim. Ve bence üç saat tutarsınız be. üç saat tutarsınız bence arkadaşlar.
Messi, Tunde, Suarez, Rodri. Şu benim totem. Oh ne ya? Böyle şey yaptım orada diğeri e, pas verir orada şey yapar. Doğru atar diye böyle yandan şey pozisyonu böyle şey yap. Zaten edit Muslera'ya bir edit düşünüyorum. Daha sonra Muslera ama arkadaşlar farklı bir şey yani. Bence tüm Beşiktaşlı Saraylar için çok özel bir Galatasaray için çok önemli ama Fenerler, Trabzonlar ve diğer Beşiktaşlılar ve diğerleri için de önemli bir şey yani. Hani çoğu kişi tabii kabul eder yani. Muslera Süper Lig'de oynamış en iyi kaleci. Yani Süper Lig'de Dida, Casillas gibi isimler olmadığına göre. Ve bir video açacağım yani açabilsem arkadaşlar. Bu videodan sonra da şimdi arkadaşlar böyle ipucu ama Muslera'ydı.
Two added minutes has been indicated.
Muslera dünün kahramanı olacak. Tunde. Son anda yaptığım P E S videoları M S N çizgiyle yaptım. O yenildik ki beraber kahramanı. Hmm, takımımız iyi aslında.
A quick reminder today that smoking is only allowed in areas shown on this map.
Benim durumu ben de ses diyebilir arkadaşlar.
Thank you for your cooperation.
Onu tıksın benle. Videolarda sesim gelmiyor ya. Hem de P E S videolarında daha çok. Tam bu ders Brawl Stars'da da gelmiyor da. P E S videolarında gelmiyor daha çok. Ramatano, Neymar, Luis Figo. Luis Figo. O da olsaydı. O da olsaydı var ya. Attım hayalim sasardı. Bu videonun amacı şey olsun. Luis Figo'yla ceza sahasından gol atmak bunlar. Neymar. Messi. Ramatano niye duruyorsun öyle? Upamecano. Ronaldo. Neymar. Ya ama bunlar da taraf var. Konami bunları bence şey yapıyor. So. Neyse bir maçta adamları böyle on sıfır falan yeniyorsun. Daha sonra arkadaşlar adamları İzlerim ben. O adamları bu ya adamları on sıfır yeniyorsunuz. Daha sonra şey oluyor. Bir maçta size sekiz atıyorlar. dokuz sıfır yeniyorlar.
After sixty-one minutes is
Yani Neymar yine Luis Figo.
substitution on the field.
Ya bari bir fay ver ki videoda bir gol atayım ya. Bir short videonda atıyoruz, onu da antrenman kısmında yapıyoruz zaten.
The attendance to this match was seventy-one thousand six hundred
Ya ben az önce dedim de zaten P E S videonda hiç kazanamıyoruz. Durdurun bir diyorum. Ve değerli arkadaşlar daha koyanmadı. Birkaç saniyeni böyle. Bu maçı ne olursa olsun kazanacağız. Neymar. Ya Neymar may mısın? Almayın Neymar'ı da yani. May çünkü. Ya hay ben senin ya. Ay ya ya var ya küfür ettirecekler. Var ya hiç küfür ettirecekler. Ah bastım. Ya Suarez'i de bir daha almam oynatmam ya. May zaten. Bu, bu ilk on birde de herkes may. <laughs> Bu videoya Muslera'yı kastı.
Substitution on the field. Number eighteen, Danny Welbeck.
Evet. Hmm, ya.
Coming on to replace him is number fourteen.
Donat. Onu oynat. Yani kaptan oysan doğru yani. Onu da oynat. Son birinde şey yapayım o zaman. Saka yerine o Bruno Fernandes ya. Nasıl ben ısınatayım. Sazımız. Ya ama oyun. Benimle dalga mı geçiyorsun ya? Ya ya. Şimdi Ronaldo. Tunde. Ya. Ya. Ya var ya ben var ya yani ben de bu çok oyuncu olsa ilk on birde de herkesi satarım herhalde. Yani Ronaldo bu oyunculardan bir tane daha olsa herkesi satardım böyle. Çünkü içimde böyle şey var onlara. Bir nefret doğmuş onlara.
Ya oğlum ben bölüyorum. Arkadaşlar derdik. Ya ya da ya. Arda ya olacağım ben gerçekten. Videoda ben niye rezil oluyorum ya? Bir de bot yara karşı. Miraç'a yeniyorum. Yeniyorum. <laughs> Bunlara yeniyor. Çok komik ya. Değil mi arkadaşlar? Siz gülüyorsunuz değil mi? Ben biliyorum çünkü komik bence.
Substitutions taking place. There will be five minutes added time.
Neden görevimiz başarılı. Ya senin atacağın şutun da beni seni de. Neyse videom burada da ben biraz bunlarla bir isim var yani. Arda ile konuşacağız. Bay bay.